Motor koruma şalteri nedir? Motor koruma şalteri elektrik motor, elektrik motorlarını aşırı akım, düşük voltaj, kısa devre ve faz kayması gibi tehlikeli, tehlikelere karşı koruyan bir cihazdır. Motorların güvenli çalışmasını sağlamak için kullanılır. Motor koruma şalterinin çalışma prensibi. Motor koruma şalteri motorun bağlı olduğu devredeki akım, gerilim ve faz durumu gibi parametreleri sürekli izler. Bu parametrelerdeki anormallikler tespit edildiğinde şalter devreyi, devreyi keserek motoru korur. Motor koruma şalter tipleri. Motor koruma şalterleri çeşitli tiplerde gelir. Bunlar arasında manuel ve otomatik şalterler, termik ve manyetik koruma sağlayan şalterler bulunur. Her biri farklı koruma senaryolarına göre seçilebilir. Motor koruma şalterinin kullanım alanları. Motor koruma şalterleri endüstriyel tesislerde, otomasyon sistemlerinde, pompa, pompa sistemlerinde, ısıtma, havalandırma ve iklimlendirme sistemlerinde ve diğer motorlu cihazlarda yaygın olarak kullanılır. Motor koruma şalterinin fonks- koruma fonksiyonları. Motor koruma şalteri motoru aşırı akım, düşük voltaj, faz kayması ve kısa devre gibi tehlikelerden korur. Bu sayede motor ömrü uza, ömrü uzar ve arızalar önlenir. Motor koruma şalteri seçimi. Motor koruma şalteri seçimi motorun gücüne, çalışma koşullarına ve bağlı olduğu sistemin gereksinimlerine göre yapılmalıdır. Uygulama türüne göre doğru şalter tipi seçilmelidir. Motor koruma şalteri ve enerji verimliliği. Motor koruma şalterleri motorların güvenli bir şekilde çalışmasını sağlar ve aşırı yüklenme durumlarında enerjinin boşa harcanmasını önler. Bu da enerji verimliliği arttırır. Motor koruma şalterinin bakımı. Motor koruma şalterlerinin düzenli bakımı sistemin güvenli çalışmasını sürdür, sürdürmesi için önemlidir. Temizlenmesi ve ayarlanması ve kontrol, kontrollerin yapılması gerekir. Motor koruma şalterinin geleceği. Teknolojinin gelişmesiyle motor koruma şalterleri daha akıllı hale geliyor. Dijital motor koruma, koruma sistemleri uzaktan izleme ve nesnelerin internete entegrasyonuyla daha hassas ve güvenilir hale geliyor.